Burada Bosch'un SDS Max kırıcısı GSH 11 vc Professional'ı görüyorsunuz. Sınıfının en iyi performans ağırlık oranına sahip kırıcıdır. 1700 wattlık motoru sadece 11,4 kilogramlık ağırlığıyla 23 jullük darbe enerjisine ulaşır. Bu sayede betonda saat başına 1 tonun üzerinde ortalama kazıma performansı sağlar. GSH 11VC Professional'ın ana ve yan tutamakları birbirinden bağımsızdır. Bunun yanı sıra, titreşimi optimize edilmiş darbe mekanizması uzun bir hava boşluğuyla titreşimleri oluştukları yerde en aza indirir. Bunun sizin için anlamı belirgin ölçüde daha az titreşimdir ve izin verilen kullanım süresi gün başına 3 saati aşar. Örneğin, alüminyum krank kolu gibi sağlam metal bileşenler uzun kullanım ömrü sağlar. Uzunlamasına tasarımı özellikle yere doğru yapılan çalışmalar için uygundur. Bu sayede dik bir konumda çalışabilirsiniz ve daha az eğilmek zorunda kalırsınız. Dünyanın en güçlü 11 kiloluk kırıcısı GSH 11VC Professional'ın performansı sizi etkileyecek.